Team of Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan. Bugün hep beraber Osman'la beraber Hunger Games çekiyoruz. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Nasılsın Osman, iyi misin?
İyi. Hasan.
Sana geldiğin için teşekkür ederim öncelikle.
Bir şey değil.
30 saniye kaldı. Ortaya gemiye yardıralım.
Aa, şu arkama koşun. Aynen. Arka. Arka sandık.
Arka, aynen. İnşallah bunu yeneriz ya.
Aa Hasan hayır. Şu tarafa koşacaksın. Dön arkana.
Buraya işte.
Aha şu tarafa.
Şu tarafını.
Heh.
Tamam. Ben yaparım işte.
Çıkmazsa başka gemiye gideceğiz.
Hadi. Başla başla başla. Sen beni takip et, tamam mı?
Gel Hasan. Bu aa burada. Gemi. Ben bu gemiyi biliyorum.
Küçük gemi bu, siktir et ya. Diğer.
Bir şey olmaz bunda. Oğlum bunda var sandık gemide. Bir şey çıkar belki.
Hadi Osman hadi. Kimse gelmiyor hadi. Kılıç mılıç.
Aa iki tane sandık var. Of kılıç.
Kaç tane kılıç?
Bir tane. Öbür sandığa bakayım.
Oğlum hiç üstüne bana vermiyor mu?
Aha öbür sandığa bak.
Öbür sandıkta şey var mı?
Evet.
Oo.
Al.
Oo, kılıç çıktı. Çok iyi.
Pantolon var mı sende?
Pantolon bir tane var. Al, o da senin olsun. Bende şey var ya.
Pantolon da yok.
Kılıç var mı sende?
Ne? Bende kılıç var.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Balta var. Geliyorum Hasan.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor abi.
Anne nerede?
Adam aşağıda.
Ana! Adam aç.
Sen kim öldürsün lan? Osman geliyor, geldi sana geldi, sana geldi.
Geldim. Geldim geldim. Öldürdüm. Ölüyor. Vurdum.
Adam uçuyor, uçuyor. Lag dolu ya, üf.
Adam ki Hasan Hasan. Adam kaç kaç. Bu gemide biraz daha sandık var, ben biliyorum.
Bu gemide daha sandık yok.
Var.
Varsa şu tepede var.
Bir tane daha var. Şurada gördüm ben.
Tamam oğlum hadi ya, acele et de.
Dur bekle.
İnşallah bu güzel geçer.
O tepeye çıkılıyor mu?
Çıkılmıyor. Çıkılıyor mu?
Bakayım.
Hadi.
Orada sandık var.
Oğlum bak bizim gemi büyük gemi.
Aynen aynen çıkılıyor.
Ya oğlum boş ver, bizim gemi işgal edecekler büyük gemiyi.
Öbür gemiyi işgal etmişlerdi bile. Bulamayız. Daha ileride o. Aa çıktım. O kadar bir şey yok.
Demir. Burayı. Tamam.
Zincir şeyi bana atsana.
Tamam.
Benim şey.
Aşağı geliyorum.
Pantolon var mı? Eklem. Deri meri var mı sende?
Var.
At bakayım. Chest'e koy hatta. Hiç lago zıplamasını bekleyemem.
Gel. Aynen.
Gel şu chest'e koy.
Hangi? Tamam geliyorum.
Birinci tek.
Çok sıkıştım bir dakika.
Tuvalete mi gitmem lazım?
Hayır.
Şaka yapıyorum lan.
Bölümde yani. Aa koydum.
Koy sen. Eyvallah abi. Çok iyi oldu bu.
Aa adamlar. Aa, yok yok.
Hadi gidelim.
Adamlara hiç bulaşmadan git. Suyun altından gidiyorum ben. Anam sıkıştım. Ben de sıkıştım. Gidiyorum gidiyorum hadi gidin. Gidin.
Gel şunu şöyle kırıyorsun işte. Hemen sikiliyor bunu.
Açtım ben. Adamlara hiç bulaşma.
Hadi gel böyle düz ilerleyelim. Buralarda bir yerlerde gemi var. Hadi Osman bunu kazanacağız. Belki gibi kazanacağız hadi.
Orada şey cam çıkacak. Kesin.
Şu tarafa doğru yazdıralım.
Aa bu tarafa sen sağa.
Tamam geliyorum.
Aa sandık. Ben burada sandık olduğunu biliyorum.
Oğlum. Bana bırak onu da, benim üstümüz çok kötü. Sende altın var.
Bakacağım ne varsa. Aha.
Onları bana bırak.
Şu altınları.
Sen kovayı al, altınları al yeter.
Aa bir tane altın alabildim. Çünkü şey attı. Oyun şey attı. Adamlar kaç. Sakın görünme. Sakın şu tarafa gitme adamlar. Aç sandığı.
Açtım, kapattım ama sonradan. Altını falan aldım, hadi gel. Yardır bu. Hadi ya devam et.
O tarafa değil. Sağa yaz.
Sahi işte. Senin elindeki ne? Tahta kılıç mı?
Evet.
Gel sana demir balta atayım lan. Bir dur dur, chest buluruz. Chest'in içine koyayım veya gel atayım ya, burada atayım. Gel.
İnşallah git.
Attım. Nerede?
Aha kaçıyor.
Aldın mı?
Suyun altındaydı. Alacağım. Nerede? Kaçtı bir o.
Fazla iyi de gözükmüyor ki. Hadi gel boş ver ya, buluruz. Chest'in içine koysaydık ama keşke, tüh.
Aynen. Şu evin üstüne çık bak, Burak oynadığı yer.
Nereye gidiyorsun?
Nereye sen gidiyorsun? Ben gittim.
Oğlum ortada iki tane adam geliyor buraya.
Oğlum bak akıcı üstü. Şuraya çık. Gelsinler. Aa bak buraya çık. Burak oyunların oynadığı yer. Havaya bak.
Biliyorum oğlum, ben burayı biliyorum. Önceden büyük gemiye gidecektik. O büyük gemide hep diamond çıkıyordu. Malsın sen. O gemide çok geciktik.
Nasıl gideceğiz sen? Yolu ben unuttum.
Dur buralarda bir yerlerde.
Hasan nereye gidiyorsun? Ben gittim.
Aferin sana. Sen git o zaman. Bana ne ya? Ta anasının nikahına gidiyorsun sen de. Buralarda bir yerlerde o. Şunu kırayım da.
Hadi be burada. Buldum.
Oldu mu lan?
Ha. İndim içindeyim. Sandık. O kadar da bir şey yok. Onu alamadım demiri. Sen al. Gel. Aa bak orada. Kaz şurayı, ben oradan gitmedim. Ha. Kaz orayı. Kaz. Kaz. Şuraya kaz. Geri kaz. Hayır niye kazıyorum boşuna. Gel. Tam bu evde durak. Burada durak. Olur mu?
Giyiyorum.
Tamam gir.
Zırhlarımız neredeyse aynı. Sadece bende demir pantolon var o kadar.
Bir de ayakkabı var.
Yo, sende de ayakkabı var.
Hop. Ha, burada durak. Saklanak. Yok eşyalarımız kötü. Gel gel. Sandık bulmaya gidelim.
Sana kılıç bulmamız lazım oğlum.
Ben çıkıyorum buradan. Bitti bile.
Küplerle dünya oluyor Minecraft ev sahibi. Oğlum gelsene bak ben hemen çıktım bile aşağıdayım.
Aşağıda mısın? Sen gidiyorsun.
Oğlum sen ta nereye gidiyorsun? Biz buradan geldik.
Oğlum ben senin hemen arkan önündeyim şu an.
Tamam Osman ben buradan iniyorum ya.
Aa önündeyim Hasan. Önündeyim, görmüyorsun.
Körüm. Ben indim vallahi.
Ben 2 dakika önündeyim.
Sen arkadan niye gitmedin? Ben vallahi gemiye gidiyorum. Bana ne bir şey olmaz.
Bu tarafta gemi yalnız.
Bana ne, ben buraya gidiyorum.
Gemi bu tarafta. Sen oraya git. Ben bu tarafa gidiyorum. Gemiyi buldum bile ben. Aman adamlar. Aa başlıyor.
Başlıyor.
Adamın ananı attı oyundan.
Vallahi ama. Oğlum çok kişi var lan, ben ölürüm burada. Lan sen kimsin lan? Lan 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 lan.
Lava atla lava.
Ana kız kim lava atla lava atla.
Ne oldu lan?
Aa girdi bende sıkı. Şey olmaz.
Ek var sana. Öldüm. Arkadaşlar bir dahaki Hunger Games istiyorsanız videoyu like atıp beni sevindirmek istiyorsanız da like atıp ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.